Merhabalar, birbirinden değerli mucize dostlarım, mucize kanalımın mucize güzelleri. Hoş geldiniz hayatlarım. Sefalar getirdiniz kanalıma. Ben Elif. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Ben çok bomba bir enerjiyle geldim. İlişkileri sorgulayacağım, aklınızdaki kişiyi sorgulayacağım, İlişkinizdeki var olan olumsuzlukları sorgulayacağım. Hani ilişki içerisindesinizdir ama ilişkinizin evliliğe girip gitmeyeceğini bilmiyorsunuzdur. İlişkinizin gidişatını tahmin edemiyorsunuzdur. Aklınızdaki kişiyle sorunlar yaşıyorsunuzdur. Bunlara niyet alarak odaklandım. Tabii ki de 25 yıllık tecrübem dahilinde durugörü enerjimle beraber bir bakım yapacağım. Şu kartlar ve şu yüreğim beni asla ve asla yanıltmaz. Özel danışmanlık alanlar çok iyi bilirler. Bugüne kadar söylediklerimin hepsi hemen hemen oldu diyebilirim. Bu konuda da hiçbir zaman alçak gönüllülük yapamayacağım. Gerçekten kendime güveniyorum, hislerime güveniyorum, Rabbimin bana verdiği yeteneğe güveniyorum. Siz de bana güvendiğiniz süre içerisinde ilişkinizdeki dengeleri mutlaka sağlayacaksınız. Hemen kartlarımı seçiyorum. Lafı çok fazla uzatmayalım. Bakalım kartlarımız bize neler söyleyecek, neler anlatacak ilişkinizle alakalı, yaşamsal standartlarınızla alakalı hangi tüyoları verecek ve ilişkimizde neleri doğru yapıyoruz, neleri yanlış yapıyoruz. Tabii ki de ben size akıl verme haddine asla sahip değilim. Akıl verme benim haddim değil ama kartların gölgesinde gördüğüm her enerjiyi de dile getirmekle mükellefim. Bunu da sakın unutmayın. Gündem kartı, büyücü kartı. Özellikle bakın sonsuzluk işareti var. Bir kere ilişkinizin çok anlamlı bir büyüsü varken bir anda her şey yıkıntıya uğramış ama ilişkinizde de çok fazla fesatlık, çok fazla ilişkinize nasıl derler, kem gözler, çok fazla rehavet ön plana gelmiş. Yani şu an var olan ilişkiler içinde konuşuyorum. Aynı zamanda ilişkilerinden ayrı olanlar içinde konuşuyorum. Her iki tarafta beni çok iyi dinleyebilir. Aklınızdaki kişiyle büyülü bir aşka kapılmış giderken ayağınıza çelme takmış dost görünümlü sahte şahsiyetlerin gölgesi var. Yani ilişkinize üçüncü şahıslar bulaşmış. Üçüncü şahıslardan kastım tabii ki de çevre faktörü, çevre etkeni, sizin iyiliğinizi istemeyen, sana gelip başka söyleyen, partnerine gidip başka söyleyen ve aranızı bozan, sizi gaza getiren, hani tabiri caizse derler ya, sizi gaza getiren bir takım kişilerin çelmesine gelmişsiniz. Ama bakın sonsuzluk işareti diyor ki sonsuza kadar sevdiğin adamın ya da sevdiğin kadının gönlünde ve kalbinde olacaksın. Dolayısıyla da aklındaki kişinin ya da ilişkide şu anda sıkıntı yaşayan kişiler sonsuza kadar bu aşkın içerisinde çok muazzam bir enerjiyle birbirinize hakim olacaksınız. Ama şu anda çok zor bir dönem içerisindesiniz. Bu zorlukları atlatmanız gerekiyor. Yani kritik bir dönemdesiniz. Frekans uyuşmazlığı var. Aklınızdaki kişinin sizi anlamamazlıktan gelme dengesi var. Aklınızdaki kişinin çok fazla yanlış anlama potansiyeli var. Bunlar da zamana yayılarak iyileşecek mutlaka.
Bakın Tılsım Prensi kartı özellikle şu an ayrı olan kişilerin çok fazla sevildiğini söyleyebilirim. Yüreğinizde hissettiğiniz o enerji ve o aşkı karşı tarafta çok yoğun olarak yaşıyor aslında. Ama gerek kıskançlığı, gerek kendini bilmeyen dengesi ve buna keza da çok fazla bencilliği ve narsist kişiliği ön planda. Dolayısıyla da size kalbini kapatmış gibi gözüküyor. Sanki sizden vazgeçmiş gibi gözüküyor. Oysa ki yüreğinde çok büyük bir tılsım, çok büyük bir aşk var. Özellikle yüreğinde size karşı yüce dağlar kadar büyük sevgisi, okyanusun derinliği kadar tutkusu var. Bunu yabana atmayın. Bu söylediğim cümleleri yabana atmayın. Aklınızdaki kişi sizi çok seviyor ama sevmiyormuş gibi de tavırlar takılarak sizi dibe çekmeye çalışıyor. Sakın buna müsaade etmeyin. Aklınızdaki kişinin aklını almak istiyorsanız onu yok sayın. Olur mu canlarım? Evet, Kupa sekizlisi kartı gelmiş. Özellikle çok uzun zamandır ayrı olan can dostlarımın arasında mutlaka bir iletişimi işaret ediyor. Bu iletişim ilk etapta çok sıcak olmayacak. Yine kaprisler, küslükler ya da yine birbirinize laf vurmalar, konuşma esnasında iğneleyici sözler olacak. Ama akabinde partnerinizin mülayim geldiğini hissederek, değişim enerjisiyle size yakınlaştığını hissederek, çıkarsız masum geldiğini hissederek, ilişkiyi iyileştirmek ve sonsuza dek sizin yanınızda olduğunu hissederek onunla doğru ve dengeli konuşmayı tercih edeceksiniz ve aklınızdaki kişiye bir fırsat daha vereceksiniz inşallah. Azize kartı özellikle dişil enerjilerinin değişim enerjisini veriyor. Maddi ve maneviyatlarınızda çok yakın zamanda hiç ummadığınız güzellikler size yelken açacak. Ama kariyer babında özellikle çok dikkat etmeniz gerekiyor. Siz bu değişim enerjisine odaklanırken sizi çekemeyen işgüzar insanların çelmesine denk geleceksiniz. Bu konuda da çok ama çok gözünüzü dört açmanız ve çok dikkatli olmanız gerekiyor. Kartımız da bu konuda zaten bize uyarı veriyor. Bakın Kupa Kraliçesi, haberler peş peşe geliyor. İlişkinizdeki dengeler yeniden kuruluyor. Aklınızdaki kişinin büyük pişmanlığı var. Evet, belki pişman olduğunu çok dile getiremeyecek. Belki çok fazla dizinize kapanıp, ayaklarınıza kapanıp özür dilemeyecek. Ama özür babında konuşmalarıyla kalbinin kraliçesi olduğunu size yeniden ilan edecek. Onun gözlerinin içine baktığınızda onun gerçekten ilişkiyi iyileştirmek istediğini, gerçekten sizin sevdiğinizi, sizi sevdiğini hissederek tekrardan bu ilişki adına bir başlangıç söz konusu olacak ve bu başlangıcın evlilik yoluna, yüzük enerjisine ve gerçekten huzurlu bir yuva dengesine ulaşabileceğini cani gönülden rahatlıkla söyleyebilirim. Özellikle çok uzun zamandır ayrı olan canlarım Geçmişte çok fazla evlilik hayalleri kurmuşlar. Çok fazla hayallere kapılıp bu hayaller yarıda kalmış, askıda kalmış. Hayal kırıklıkları ve kalp kırıklıkları çok yüksek ama dediğim gibi hiç ummadığınız anda gönül kapınızı çalacak olan sevdiğiniz kişi sizin için her şeyi göze almış olarak gelecek. Onun en önemli kişisi, onun değer verdiği tek kişi, önceliği siz olacaksınız. Bugüne kadar hiç yapmadığı bir takım dengeleri yerine oturtturacak, bilginiz olsun. Bakın kupa dörtlüsü özellikle eril enerjileri haber beklentisi içerisinde ama istisnalar kaideyi bozmaz. Ben çoğunlukla eril enerjilerinin adım atması gerektiğini çok net olarak görüyorum. Çünkü kalp kırıklıkları genel anlamda eril enerjilerine ait. Yani diyeceksiniz ki şimdi erillerim diyecek ki <coughs> özür dilerim canlarım. Erillerim diyecek ki abla ya yapma, biz niye adım atalım? Karşı tarafın adım atması gerekiyor diyecek ama hayır hayır canım, yani asla aklınızdaki kişiyi, yani dişil enerjisini o kadar çok üzmüş ve o kadar çok göz ardı etmişsin ki ve o kadar çok yalan beyanlarda bulunmuş ve o kadar çok onu itelemişsin ki aklındaki kişinin kalp kırıklığı zirveye ulaşmış adeta. Onu yeniden kazanmak çok mümkün olarak gözüküyor. Sadece ona yeniden güven sağlaman, yeniden adım atman, adım atarken o güveni ona vermen yeterli olacak. Eril enerjilerim dişillerine mutlaka yazsın. Aksi takdirde dişil enerjileri vazgeçme enerjisine doğru gidiyor. Bilginiz olsun canlarım. Son olarak da tılsım yedilisi. Bakın bu kadar kartın sonucunda tılsım yedilisi kartı isabet ediyorsa sonuç kartına, kartımız bize neyi anlatmak istiyor biliyor musunuz tatlılarım? Diyor ki ne olursa olsun, bugüne kadar ne yaşarsan yaşa, senin kalbinde olan o aşk, o muazzam enerji, o gerçek duygular ve masumane sevgi var ya diyor. O sevgi sizin ilişkinizi yeniden inşa edecek. Kaçar yolu yok. İstediğin kadar kaç, istediğin kadar sosyal mecralardan onu engelle. İstediğin kadar onu sevmiyormuş gibi etrafa gönderme yap. Bunlar hiç mühim değil. Senin kalbin ona, onun kalbi de sana ait. Kadersel çizginiz sizi bir araya getirecek mutlaka. Bu yüzden bu kaçış sadece zaman harcama, zamanı kötü kullanma ve birbirinizden ayrı, birbirinizi görmeden mutsuzluğa yürümektir. Bundan vazgeçmeniz gerekiyor. Çünkü tılsım yedilisi kartı zaten sizin ilişkinizin tekrardan gündeme taşınacağını ve ilişkideki o aşkın dehasal gücünü yeniden yaşayacağınızı ve huzurlu yuvaya Rabbimin izniyle kavuşacağınızı ifade ediyor İnşallah. Çok çok teşekkür ediyorum tatlılarım. Hepinizi sevgiyle öpüyorum. Sağlıkla kalın, mutlulukla kalın, aşkla kalın. Hoşça kalın.